Evet, merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çok müsait değilim, böyle iki üç dakikalık hızlı bir piyasa analizi yapacağım. Sizleri yalnız bırakmak istemedim düşüş varken. E, canlı yayın için müsait olabilsem canlı yayın açardım. Hani daha detaylı videoyu çarşamba günü çekeriz büyük ihtimalle. Şimdi dün bir Trump arkadaşlar açıklama yaptı. A B D Bitcoin rezervi altcoin sepeti oluşturuyoruz. İşte Cardano, X R P falan, Sol, işte bunlar yer alacak. Bitcoin, daha sonra işte tabii ki Bitcoin, Ethereum da yer alacak tarzında bir konuşma yaptı. Öncelikle bir önceki videoda bahsettiğimiz şuradaki pozitif uyumsuzluk çalıştı. Ve biz burada arkadaşlar neyi bak-, bekliyorduk? Günlükte şurası çok önemli bir direnç alanıydı. doksan beş doksan altı. Özellikle bir önceki videoda doksan üç bin doksan altı bin bandının önemli bir direnç alanı olduğunu, kırılma alanı olduğunu, buraya kadar yükselişlerin normal olduğunu, buranın üzerinde bir kapanış gelmediği sürece yani çok fazla piyasa açısından umutlanmamamız gerektiğini söylüyorduk. Ve hatta bakın milimetrik arkadaşlar, yani A B D Bitcoin altcoin, yani altcoin rezervine dahi yani piyasanın verdiği tepki doksan beş bin direncine kadardı yani hani. E, şimdi arkadaşlar, e, kırılımları takip edelim. Yani haberlerle şu an piyasa ciddi anlamda manipüle ediliyor. Dolayısıyla önemli bir kırılım gelmesi lazım. Şimdi alta doğru destek noktamıza geldik. Burada alta doğru destek noktamız seksen beş bin sekiz yüz ila seksen altı bin sekiz yüz bandı. İlk destek burada bir denendi daha yeni ve oradan şu an bir tepki almaya çalışıyoruz. Eğer burada tutunamazsak seksen bin, daha sonra yetmiş beş bin, yetmiş bir bin. Özellikle arkadaşlar yukarı yönlü bahsettiğim bir gap vardı. O gap doldu arkadaşlar dün. E, hatta şu an seksen beş bine kadar da bir gap boşluğu var. Dünkü yükselişten dolayı arkadaşlar seksen beş bine kadar bir gap boşluğu var, haberiniz olsun. Daha önce de şurada bahsettiğimiz gap milimetrik doldu. doksan dört bin, doksan üç bin bandında buranın dolabileceği, dolması gerektiği vesaire. Yani aslında biraz bence dünkü yükseliş şeydi arkadaşlar. Yani tweet falan attım zaten. Bakabilirsiniz. Yani, e, şey, hani bu gerekli bir yükseliş yapmamız gerekiyordu. Çok düşmüştük falan. Onun yükselişi gibi duruyor. E, burada gap'ı doldurduk. Şimdi baktığımızda ise dört saatlikte seksen beş bine kadar tekrardan bir aşağıda gap oluştu. Ya buralar denenmek istenebilir. Ya şuralarda çok güzel uyumsuzluklar falan oluştu. Ya günlükte birçok uyumsuzluk geliyor işte o tür dominansta falan. Ee, şu an ilk destek noktasını bir takip edin. seksen beş seksen altı orası duruyor. Eğer orada tutunamazsak seksen bin bandı arkadaşlar tekrardan gündeme gelir. Ha, burada tutunursak seksen beş seksen altı, doksan bir doksan beş, özellikle burada arkadaşlar doksan altı bini takip edeceğiz. doksan altı binin kırılımı çok önemli. Onu söyleyeyim ya, doksan altı bin kırılmadığı sürece uçup kaçmaya gerek yok arkadaşlar piyasada, net söyleyeyim yani. Ee, gene farklı bir şey olursa zaten tweet'te atarım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.